Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Age of Conquest 4 yani Fetih Çağı 4'ün rehberlik videosuyla beraberiz. Bunda işte haritalar, oynanış ve benzeri şeyleri göstereceğiz. Bu oyun çok eski bir oyun. Yani Age of Conquest oyunu Google Play'de eski bir oyun. Artı olarak bu oyun da eski bir oyun. Göstermek isterim. Yani önce şöyle bir bakalım. Ayarlar kısmında işte dili seçebilirsiniz. Dilde bayağı bir dil var bu arada. Şaka maka. Geç dur. Evet, bayağı fazla var. Ondan sonra da çevirme emri var. Ben müzik sesini kıstım. İnşallah müzik size fazla gelmiyordur. <laughs> Öyle bir şeyim var. Dileğim var. Şimdi bakalım ne var? Modlama var. Tamam. Şimdi oyunda şöyle bir şey anlatayım size. Oyunun size bazı sunduğu haritalar var. Mesela şöyle göstereyim. Dur lan. Kendi oyunuma bir geleyim. İşte şunu demek istiyorum. Hemen oluşturdan açayım. Şimdi oyunun bize sunduğu mesela burada resmi Antik Avrupa. Bu oyun diyor ki başında oyunun bize veriliyor. Sonrasında siz Google Play kimliğinizle giriş yaparsanız ki onu göstereceğim. Şu Orta Çağ Avrupası, Mezopotamya, işte Official Mini World Conquest, bunları indirebilirsiniz. Eskiden Mezopotamya yoktu. Onun yerine şöyle bir tık daha geriye gidelim. Bakın şurada giriş yap var. Şu anda giriş yaparsam belki şey olabilir. Video için sıkıntı olabilir. Orada bir tane de başka harita vardı ama onu kaldırmışlar. Onun yerine Mezopotamya'yı koymuşlar. Normalde bu oyunda envai çeşit harita var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şurada 223 diyor. Ama işte ne diyeceğiniz, paralı yapıyor oyun veya onları alabilmeniz için sizin oyunda belki 100-150 tane harita bitirmeniz lazım. Bir sürü dert. Ha, oyunun zevki için mesela şu resmi Orta Çağ Avrupası hemen size göstereceğim. Bu arada şuradaki haritaları da göstereyim de. Şöyle görün. Büyük haritalar falan var. Şurada tüm haritalar, modlar falan. Bunlar tabii para. Para dönüyor bunda veya işte oyunda aşırı derecede fazla oynamanız lazım. Sıkıntılı. Çok oyunculu var çevrim içi. Tabii oyun fazla, galiba 1 milyondan fazla indirmesi var. Ama işte az çevrim içi yine de. Yine çevrim içi kişi sayısı az. Şöyle oynanan süre falan filan. Tamam. Çok eskiden beri oynuyordum. Yeniliklerini indirdim ve rehberlik çekelim dedim. Güzel olur bu. Şimdi Orta Çağ Avrupa'sına bakalım. Baştan bir haritalar tanıtalım. Böyle vaktimize de bakalım. Çok güzel. Anno var. 1200. 1200 yılında Selçuklu, Bizans, zaten Holy Roman Empire falan. Bunlar var. 33 tane ulusumuz var. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam Selçuklu'nun altı yani Irak tarafı boş. Selçuklu falan olursanız bayağı işinize yarayabiliyor. Şöyle bir şey var oyunda. Adaletli dediğimiz mesela en üstteki Anno 1200 yanında o şey var ya, adalet simgesi, terazi. Onda herkes bir şehirden başlıyor acılar. Bir şehirden başlıyor 33 ulus. Bir şehirden başlıyor, yayılıyorlar. Ama diğerinde işte mesela onun bir altındakinde Kutsal Roma İmparatorluğu çok büyük. Lan anasını satayım şeye bakıyorsun.
Nasıl diyeyim? Kudüs Krallığı diyeyim veya Mısır'ın, bakın Mısır'ın toprağı az. Mısır'a bakıyor, ondan 4 tane şehri var. Değişiyor. Ondan sonra Historial var. Bu Historia nasıl oluyordu tam hatırlamıyorum. Ha tamam dur. Hatırladım. Bu Anno 1200'de şey oluyordu. Daha az devlet, daha büyük topraklar olması lazım. Yani alttaki tarihe göre bunda daha fazla devlet vardı. Hatırladım. Bunu yeni falan eklemişler lan. Bunlar şey değildi. Fazla yoktu. World War 3 var. Şöyle bence bu arada size diyeyim, bu terazileri ben fazla önermiyorum. Diğer türlüsü daha iyi. Bunda 53 ulus var. Avrupa Birliği falan. Ben bunda Türkiye ile kazanmıştım. Çoğu önce de zordu ya. Rusya Musya ulan. Ne sıkıntılı. Karşınızda koskocaman Rusya var. Adamlar turluk, onları da göstereceğim. 200-300 altın kazanıyor. Bizim Türk'te <laughs> 30-40 altın kazanıyor. Bir şey de yok. Askere bassan sana zarar. Kavemen var. Bu kavemenler yerliler ya. Biraz daha kavimler göçünden bir tık daha önce. Biraz daha yerliler. Heh, zombi apokalips. Burada zombiler var. Siz 5 veya dur 4 kişi mi var diyor. Heh. 3 tane devlet. O herhalde Fransa falan vardı. Fransa kesindi de Almanya falan olması lazım. Doğu Avrupa'da gördüğünüz gibi büyük bir şey var. Ha, 5 ulus tamam. Doğu Avrupa'da büyük bir zombiler var. Siz onlara karşı savaşıyorsunuz. Zombi birliği. Şimdi ben size göstereceğim dostlarım. Ondan sonra bakın bunu da hemen hızlıca göstereyim. Roma'nın yükselişi, Hunlar, Sparta. Onu biraz size fazla gösterdim. Bu kolay. Bunda Ayn Kalut Savaşı var. Ayn Kalut Savaşı yanlış hatırlamıyorsam Memlüklerin Moğolları yendiği senaryo. Ondan sonra Timur var. Osmanlı Timur. Modern dünyadaki var. Yine turnuvalar var belirli. Mini Conquest'te gördüğünüz gibi fazla bir şey yok. Bunda harita öyle küçük ki. Türkiye'de Türkiye bir şehir. Amerika 3 şehir falan. O kadar küçük. Ben size şuradan göstereyim. History'e girelim. Yüklensin oyun. Vallahi oyun güzel be. Ama işte biraz işte para meselesi var dostlar. Yoksa oyun gayet güzel. İşte parayı basarsan TL mi alıyordu? Dolar. He, dolarla alıyordu bir de yanlış hatırlamıyorsam. Ona da bakarız şey olursa. Sıkıntı oluyor. Şimdi hedefler üstünlük en iyisi. Haritanın %80'ini falan ele geçirince bitiyor oyun. Yok etme. Bütün düşmanlarınızı yok ediyorsunuz. Egemenlik. Bütün haritayı ele geçirmek zorundasınız. Bayrağı ele geçir. Ben bunu hala tam anlamadım.
Bayrak bir ülkede de 20 turda mı 10 turda mı ne onu ayarlayabiliyorsunuz. Değişebiliyor. Savunmada belirli bir tur vardı. Yanlış hatırlamıyorsam hemen bakalım. Durun, şöyle yapalım. Evet, sınırlı turda savunan saldıran arasındaki çekişme. Zorluk seviyeleri yer tutucu, bu yer tutucu şey demek dostlar. Ben Türkiye'yi aldım. Dur. Doğru, Türkiye'yi aldım. Tamam mı? Veya bu haritayı düşünelim. Selçuklu'yu aldım. Avrupa'daki bütün devletlere saldırabiliyorum ama onlar bana saldırmıyor. Savaş açmıyor. Çünkü yer tutucu diyor. Sadece savunmadalar. O az önceki savunma modu var ya, onun karşı tarafta olduğunu düşünün. Bu çok kolay. Tak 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 bütün her yeri alabilirsiniz. Yani genellikle bu normal kolay diyor. Orada oynamanız daha iyi. Aşırı zorda, normal zorda falan bunlar sıkıntılı. Tabii oyunu oynadıktan sonra normal, zor, yavaş yavaş gidebilirsiniz ama bir anda çıkınca hiç iyi olmaz dostlar. Handikaplar. Bu nasıl oluyordu ya? Handikap. Bu oyun ilerlediğinde başımıza gelen olaylar olması lazım da bana hiç denk gelmiyor. Yani denk gelmiyor dedim, çok az. Bir şeyler oluyor da çok az denk geliyor. Uluslar ve takımlar burada. Takımları açalım. Diyor ki 4 tane takım var. 38 tane ulus var. Kardeşim sen bunları kafana göre ayır. İstersen bütün devletleri mavi takıma al, Selçuklu'yu yeşil takıma al. Kafana göre takıl. Burada bazı tabii şeyler var. Ondan sonra oyunda şunları mesela yapınca yanlış hatırlamıyorsam oyuna girdiremiyordunuz. Bakalım onlara. Bu ikisini çıkardım. Özelleştirmeye başladık. Rastgele başla dersek herhangi bir ulusta rastgele başlıyorduk. Doğru mudur? Evet, tamam. Gelişmiş seçenekler, burası önemli dostlar. Burayı dikkatli dinleyin. Açalım. Burada açık olanlardan konuşmayacağım. Kapalı olanlar önemli çünkü. Komando birimi. Komando birimi kral. Kafasında taç var. Tamam mı? Oyunun başladığınızda size 50 veya 100 asker verir. O 100 askerin başında olur. Komando bölgeyi ele geçirmeye şöyle anlatayım. Pardon, dilim dönmedi. Komutan birliğini ele geçirmeyi açarsanız düşman 200 kişiyle geldi. Sizin komutan birliğiniz 100 kişi. Oyunu direkt kaybediyorsunuz. Eğer küçük bir devletseniz, eğer büyükseniz size birkaç tane böyle size böyle özel devlet gibi davranılıyor. Artık oradan devam etmeye çalışıyorsunuz. Gözcü kuleleri bu normalde olmayan bir şeydi. Yani oyuna giriyordunuz, 50 altın veriyordunuz, gözcü kuleleri oluyordu. Şunları da açayım, ben seviyorum. Seçimler, festivaller, bunlar da normalde var da bunlar niye seçtiriyor ben onu anlamadım. Yani festival kötü bir şey değil. Seçimlere şurada anlatacağım. Veya dur, sıra gelmez, tamam. Askeri geçiş izni normalde oyunda müttefikleriniz falan var da müttefikleri şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Müttefiksiniz, beraber savaşıyorsunuz ama topraklarından geçemiyorsunuz. Bunu orada, bunu öyle ayarlıyorsunuz veya herkesten geçiş yapabilirsiniz.
Evet, askeri geçiş yazınca cezalı var. Uzak gemi seyahati bu iyi. Diplomasi falan. Bakım masrafları hiç açmayın. Askerlerinizin bakım masrafı hiç önermem. Rastgele sorgular iyi olur. Arada bize altın kazandırabilir. Tarafsız şeylerde hiç gerek yok. Varlıkla bize ayrı bir şey yapmasın. Tamam. Başlayalım. Size biraz da haritadan şeyden bahsedeyim. Ondan sonra rehberliğimizi sonlandıralım. Evet, gördüğünüz gibi onları çıkardım ve Fransa ve Avusturya yok. Şimdi. Selçuklu'yu alalım yine. Bu hangi devlet la? Dur, niye basamıyorum? Ha, dur, oyuna şöyle başlıyorum. Arabic Tribes. Boştu da işte bizi haksız çıkartıyor. Arkadaş. Biraz da sistemlerden bahsedelim. Vergiler. Bunlar oyunun her 10 veya 15 turda bir haraç alınıyor. Onunla alakalı. O önemli değil. Burada bizim ana vergimiz var. Gördüğünüz gibi. Ya vergi 10 turda bir alınıyor. Biz milletten zorla haraç <laughs> alıyoruz. O da olabilir. Bunu her zaman yüzde tutun. Diğer türlü size zarar verir. Valileri istihdam et. Bunları geri alırsanız mutluluk azalır. Yani şehirde az isyan çıkabilir. Ama bunlar için 2 altın, 10 altın, 20 altın bu çok önemli değil. Vermeniz gerekir. Para dağıt. Ülkenin mutluluğunu arttırıyor. Doğurganlık festivali ülkenin şeyini arttırıyor. Nüfusunu. Mesela burada benim basabileceğim asker sayısı 100. Doğurganlık festivalini yaparsam 130'a çıkabilir. Hemen basalım. Mesajlar burada bana istekle mesajlar geliyor. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi kişilik. Bu biz oluyoruz. İttifaklarımız, ilişkilerimiz, savaşta olduklarımız var. Burada farklı devletlere bakabiliyoruz. Ne durumda olduklarına. Şöyle hemen göstereyim. Evet. Çatışmalar, müttefikler, popülarite, bunlara bakabilirsiniz. Toplum değişik bir şey var da bu çok önemli değil. Şimdi evet, sıralamalar var. Bölge tamam. Şimdi şehirlerinize bakabilirsiniz. Şehirlerinizin nüfuslarına, mutluluklarına ya herhangi bir yerine bakabilirsiniz. Şimdi size önemli olan şeyden bahsedeceğim. Seçim. Şimdi iki tane seçim şeyimiz var. Meydan okuma. En güçlüsünüz. Meydan okuyorsunuz. Ki onunla geliyor. Mesela ben şimdi ne yaptım? Haritanın yarısını aldım. Meydan okuma geliyor. Benim meydan okumamı kabul edenlerle savaşa giriyorum. Tanınma var. Bununla genelde mesela haritanın yarısını aldım ya. Kutsal Roma, Lombard, ya salak salak devletler geldi. Papa ile Kutsal Roma beni tanıdı. Onlarla savaşa girmiyorum ama mesela İngiltere beni tanımadı. İngiltere ile savaşa giriyorum. Size hemen küçük bir savaş göstereyim. Ondan sonra da arkadaşlar anlatacağımız bir şey kalmadı. Hemen basalım.
Bizans bana savaş ilan etti. Ya vallahi Allah Allah'ım ya. Ya vay babamız. Neyse ben size göstereceğim. <laughs> O çok önemli değil de. 16 gitsin canım. Bu arada mutluluğu çok düşürdüm. Onu çaktırmayın. Allah'tan bir rehberlik kutusu çekeceğiz dedim. Bütün harita karıştı. Herkes birbirine girdi. Bakalım ne olacak. Lan. Ya kardeşim siz niye bütün Anadolu'yu alıyorsunuz? Manyak mısınız ya? <laughs> Allah Allah. Ya. Lan bir kişi gitti <laughs> ya. Oğlum nasıl bir manyaksın ya. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle, ben size ana kısımlarını gösterdim. Zaten ana o müttefikler zaten size mesaj atıyor. O konuda bir sıkıntı yok. Barışta zaten düşmanın bütün toprağını aldığınızda herhangi bir barış yapmanıza gerek yok. Direkt ulusu iptal ediyor. Dostlar kendinize iyi bakın. Bugün size Age of Conquest 4'ü tanıtmaya çalıştım. Güzel bir oyun. Deneyebilirsiniz yani. Bir sıkıntısı yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.